Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ımız ayet-i kerimesinde buyuruyor ki kıymetli kardeşlerim, Kad eflaha men tezekkâ. Kim ki kendisini, nefsini temizlerse kurtulur, felaha erer buyuruyor. İslam'da beş temel esas vardır ki beş temel ilke. İslam hukukunda canın korunması, malın korunması, aklın korunması, dinin korunması ve neslin korunması. Cenab-ı Hak bunlara ehemmiyet vermiştir. Bunları emirler doğrultusunda korunması gerektiğini bildirmiştir. Şimdi Mülk suresinde لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا buyuruyor. Hanginizin hayır cihetinde, kullukta yarışacağını bir görelim. Hanginiz hayırda yarışacak, ileriye geçecek, bunu deneyelim, görelim diyerek ölümü hayatı yarattık buyuruyor Cenab-ı Hak. Ve ya eyyühellezine amenu gu enfuseküm ve ehlikum nara buyuruyor. Kendinizi, nefsinizi ve ailenizi ateşten koruyun buyuruyor Rabbimiz. Bakın hep bir koruma, yani dikkat etme manası ortaya çıkıyor. Dolayısıyla Cenab-ı Hak bizim korunmamızı istiyor. Yani Peygamberimizin hadis-i şerifinde bu iftu li utimme husnul ahlak. Sadaka Resulullah. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyuruyor. İslam insanı korumak için var. Din İslam'ı tamamen anlatmak için var. Ve insanoğlunun nasıl yaşayacağını, ne şekilde yaşayacağını, nasıl huzur bulacağını, nasıl temizleneceğini anlatmak için gelmiş ve insanlara yol göstermek için gelmiş. Bu din ortadayken, kitap ortadayken, Resulullah ortadayken insanların özgürlük, özgürlük diyerek özgürlük furyası adı altında her melaneti işlemek, Allah korusun, kötülükleri işlemek, istediği gibi kafasına göre takılmak gibi bir hayat tarzını istiyor insanların çoğunluğu. Ve gençlerimizin özellikle çok özgür yetişmeleri istiyor. Tamam, özgürlük bir noktaya kadar, bir ölçüye kadar eyvallah. Ancak bunların istediği özgürlük Kur'an'la çatışıyor. Hadislerle çatışıyor. Yani bir kısım kitlelerin istemiş olduğu özgürlük, yani canın, dinin, aklın, malın, neslin korunmasını sağlayamıyor. Sağlayamayacak, huzuru kaçıracak. Dolayısıyla bir insan ne kendi nefsini, ne ailesini, ne çoluğunu, çocuğunu koruyamayacak. Yani İslam bunu koruma altında yapın, bunları koruyun, ondan sonra da istediğiniz gibi özgürce yaşayın diyor. İslam özgürlüğe zaten karşı değil. Ancak böyle dini baskı olarak görmek, Dini mübini celil İslam'ın emirlerini böyle sıkıcı olarak görmek ve göstermek, bu insanlığın çoğunun dine iç dünyasında yer vermediğini ve yer vermeyeceğini, kendi nefsinin doğrultusunda yaşam tarzı kuracağını ve başkalarına da böyle bir yaşam tarzı kurdurulacağını, kurdurmak istediklerini açık bir şekilde beyan ediyor. Böyle bir durumda, böyle bir zihniyet, Allah korusun, insanları refaha, mutluluğa, özgürlüğe, güzelliğe kavuşturamaz. Daha çok belaya, musibete, sıkıntıya, daha büyük bir buhranlara kavuşturur. Bizim bunu anlamamız lazım. Bakın Peygamberimiz ne buyurdu? Bu istü li ütimme husnul ahlak. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Güzel ahlak sahibi olmak isteyenler dinini, İslam'ı, Kur'an'ı, peygamberini öğrenerek ancak güzel ahlak sahibi olurlar. Bunun dışındaki öğretiler ve başka modellerin, insanların getirmiş olduğu öğretiler, bakın dünyaya bakın, huzur getirmiyor, getirmeyecek. Devamlı buhran getirecek. Dünyaya baktığımız zaman bunu çok net bir şekilde anlayabiliriz. Dolayısıyla akıllarımızı kullanmalıyız. La ayatin li kavmin yagilun. Akıllarını kullananlar için ibretler vardır diyor kitabımda. Eğer akıl din noktasında, ahlak noktasında kullanılırsa fayda verir. Şer noktasında kullanılırsa buhran getirir, zarar getirir. İşte biz bu zarardan kaçmalı ve korunmalıyız.